Evet arkadaşlar, çok kısa da olsa tekrar bir kaçama yaptık. İdare edin. Şimdi iki üç gün bol bol yine video göreceksiniz. Seviyoruz. Yapacak bir şey yok. Ömer'im var mı bir şey ekleyeceğin? Bu arada Harburg'daki dedikodu mekanının tek sahibi, tek silah. <laughs> Arkadaşlar İstanbul Volume kırk altıya hoş geldiniz. Bizde kalın. Evet arkadaşlar, yine geldik İstiklal'a.
Eksi beş derecede Hamburg'da sürünüyoruz. Buraya baksana, güllük gülistanlık.
Terliyorsun.
Ceketimi çıkarasım geldi.
on dört derece güneşli. Murat abi, kaçıncı kez çekiyoruz bunu?
Vallahi her geldiğinde e, yenilerini çekiyoruz ama bence biraz tatlı çekmeyelim. Yemek. Hocam şu kapıyı açar mısın? Çıkamıyorum buradan.
Tabii ki beyefendi.
Hadi hayırlı işler.
İyi akşamlar.
Gördüğünüz üzere radyo dedemin dedesinin dedesi buldu bunu. Tamam mı? Şuraya devam ederseniz dedemin babasının amcaoğlunun bulduğu.
Televizyonu bulan adam.
Aynen öyle. Bak bu amcam Chuck Norris.
Bu arkamdaki gördüğünüz asansör Türkiye'nin ilk asansörü. Hala burada duruyor. Haftada bir kere çalıştırılıyor. bin sekiz yüz doksan iki yılında yapılmış. yüz yıllık bir asansör.
Hamburg. Ben, ben oraya da gittim. Ben Frankfurt'ta çaldım. Önce Fransa'ya gidiyorum. La Charles de Gaulle Hava Meydanı'na.
Oo.
Bu şarkıyı, bestemi Fransızca söyleyeceğim. Oradan İngiltere'ye, Londra'da İngilizce söyleyeceğim. Oradan Roma'ya gideceğim, İtalyanca söyleyeceğim. Roma'dan Berlin'e geçeceğim, Almanca söyleyeceğim.
Siz ne harikulade bir insansınız maşallah.
Harikulade sizsiniz ki bunu benim yakaladınız burada. Es bringt mein Herz zu dir, dir allein, dir allein.
Mavili Murat'la Türkiye'ye gelirsen mutlaka buraya gelirsin.
Kardeşim Murat ne haber?
Bunu tanıyor musun dayı?
Herhalde.
Kim bu?
Almanya'nın gülü.
Gülü. Şu an yine İstanbul'un en güzel noktalarından bir tanesiyiz. Klasika, herkesin geldiği, gördüğü, bildiği yer.
Evet arkadaşlar, İstanbul deyince ne aklına geliyor?
Boğaz geliyor.
Evet, başka yemek.
Yemek, kebap, Galata, Taksim, İstiklal, vapurlar.
Ee, evet.
Birinci ay iki bin on dokuz yılı. Almanya'da eksi beş derece, burada on dört derece güneşli.
İstanbul deyince aklına ne geliyor Ömerciğim?
Boğaz, nargile, yemek.
Dışarıda on beş derece, biz burada kapalı mekan. Hep bu adam yüzünden. Yok alışveriş yapacağım, yok öyle. Bu arada tanıtayım arkadaşlar. Bu arkadaşla ben abimi birlikte yaptım. Üniversitemi birlikte yaptım.
Selamlar arkadaşlar.
Hayat burada. Fırsat bulursanız kaçın, kaçın, kaçın. Hep aynı aynı.
Vallahi gelin derim. İstanbul bekliyor sizi.
Şu güzelliğe bakın ya. Bilmiyorum ama ben bu memleketi seviyorum ya. İki gün gelin, üç gün gelin ama gelin. Sen çok seviyorsun değil mi? Hamburg mu İstanbul mu?
Herhalde İstanbul. Ya daha doğrusu Türkiye yani.
Hiç şansı yok değil mi?
Şimdi ben bu saatte olsa ne yapacaktık?
Almanya'da uyuyacaktın.
Yağmur,
Karanlık.
karanlık, odanın içinde küçük küçük.
Evet arkadaşlar, ben yine kısa da olsa tatilimi bitirdim. İki buçuk günlüğüne İstanbul'a geldim. Şimdi günlerden çarşamba.
Nerede?
Akşamleyin istikamet Düsseldorf.
Maalesef o tarih yok.
Yarın bir tane kursum var Düsseldorf'ta. Ondan sonra Hamburg'a geri dönün. Haftaya, hafta sonu iki tane kral düğünü bizi bekliyor.